Arkadaşlar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber kişileri şeyinden bulacağız bugün. Sesinden. Hazırsanız bir başlayalım. Sesi çal diyelim.
Amogus.
Bu kolay. Şimdi yazıyor? Kolay. Bu da kolay. Hem. Tamam, aldık. Sen sesini aç. Hadi bakalım.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Tövbe estağfurullah. Mona Lisa'ya bakın arkadaşlar. Kesin böyle. Oo. Video açılışını burada yapayım. Bugün sizinle beraber ünlü olan mimleri seslerinden tanıyıp bulmamız lazım ve o kapılardan geçeceğiz. Hazırsanız videoya geçelim. İlk bu. Dur şuna bakalım. Oy. Noob. Roblox yani. Tamam. Oy, giga shit. Hop, hangisi acaba? Çok
No, God! No, God, please, no!
Please no. Bu. Burada
Let's go.
Evet arkadaşlar. Ha, bu. Hop. Hangisi gerçek? <laughs> Aha, Ronaldo'ya. Arkadaşlar, Ronaldo'ya bakın. Evet,
Per Xavi, assistència de Xavi més cap a dreta per Messi, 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 immens.
Bu. Evet arkadaşlar, şey bunu. Allah aşkına ya, Mona Lisa. Dın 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 dın. Dın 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 dın. <laughs> Oh, speed. Burada şey görünmüyor. Ben biraz da ben değiştim.
Somebody once told me the world is
Evet. Konuşan ben. Of of. Ekonomi yükseldi. Ekonomi çöktü. Bu.
Bu. Arkadaşlar şu anda çok şey gidiyoruz. Volkan burada biri ben arkadaşlık isteyeyim şey yapıyorum. Ben de ona bir şey yapayım. Ben daha şey yapıyorum. Bakalım. Oo, daha çok var. Bu galiba mimleri bilmiyor. Mimler bilmiyor. Bilmediği için şey yapacağız. Oo, bir sürü şey var burada ben.
Super Idol 的笑容都
Evet, zordayız şu an arkadaşlar. Bu. Bayağı zorlaştı arkadaşlar bu arada. Bu. <gasps> Boştan başlıyor.
Super Idol 的笑容都没你的甜，8月中的
Bu. Başvuruşunu aldık bakalım. Bu değil. Bu değil mi ya? Dur be. Nasıl bu oluyor ya? Lan. Vah. Nereye geldim ben böyle? Neyse arkadaşlar şuraya girelim. Şuraya basalım. Bu. Oho, bayağı zorlaştı arkadaşlar şu an. Bu. Evet, bayağı bir zorlaştı arkadaşlar. Bunu bayağı bir budur tabii Çin hancı. Bu mimi hatırlamıyorum da neyse. Heh.
No.
Bunu bilmeyen var mıdır? Oo, korkmuş köpek. Şu anda ne bakalım.
Life could be a dream, life could be a dream.
Cheese like what you say. Du, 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 du. Bakmamıza bile gerek yok, kesin budur. Bak. Oo, çok şeyler orada.
Для вас означает Ну что, да?
Budur arkadaşlar. Oy, ben bunu yerim ama ya. Evet arkadaşlar. Oraya gittiler ama biz... Ya ben bu kedi çok seviyorum da. Çok seviyorum ben bu kedileri. Kedilerle şeyler çıkıyor. Trip. Oğlum direkt kopya vermişler burada ama. Burada direkt kopya vermişler. Gıda gıda o abim benim. Ya ben bu şarkıyı arkadaşımla çok severdim. Çok severdim. Bu ne lan?
Buymuş. <laughs> Ben onu cidden bilemedim şu an. Bu. Şuna. Bunu ben bilirim. Vallahi şey geldik şu an. Ne? Şu. Galiba şuraya atladı. <gasps> Ya anam. Mesela ben buradan başlıyoruz. Şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Niye ben gidiyorum arkadaş? Siz gidin lan. Şu an arkadaşlar mimleri bulduk ama bizi buraya yönlendirdi. Ben bu videonun amacını mimleri bulmaya geldim ama şu anda mimleri şey yapamadım. Oha! Abi onlara veriyor mu lan cidden alsak? Oyunda verse var ya. Kalkarım abi. Dur ben. Allah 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 ne verdiyse arkadaşlar. Almışız yani. Niye şey yapalım ki? Oo, var güzel oldu. Bezi. Aba öldüm. Ben gittim. Ya ben abo aha oldu arkadaşlar sana. Şu boşluğa geliyor mu? <gasps> Ya nereden başlıyoruz? Ya ben neyse arkadaşlar ben ezberledim. Burası benim için artık sorun değil. Ben bu işin. Neyse arkadaşlar biz kendi görevimizi yaptık. Şu anda bitti kendi görevimiz. Abone like atmayı unutmayın. Bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız mutlaka abone olun. Ben düşürsem abi. Uçurmadım. Ha ben kaldım. Neyse ben geçim. Uzattı bana. Oo! Hayır ben sana yapacağın işe tükürüm. Neyse arkadaşlar video breaker'larda abone like atmayı unutmayın. Aa! Abone like atın.